Koyuna benziyormuş rengi. Benzediği zaman da kurt köpeğe seçemiyormuş. Hani köpekler koyundan yayılır ya. Köpek koyundan yayılan köpek affedersiniz hiçbir işe yaramaz. Hüsnü abi senin internet niye böyle sıkıntı oldu ki ya?
Ya bilmiyorum ki buralarda aynen. İnternet şu anda normalde internette var ancak kesiliyor bilmiyorum ki.
Senin tadın yok abi bugün. İşte şimdi koyunla boz kangallar, boz renkteki kangallar koyunla aynı renk olduğu için kurt koyunu köpeğe seçemiyormuş. Geldiği zaman köpekler yıkıyormuş. İşte kangalın ana rengiymiş. Şöyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar ya? Yani kangalı geliyor musun abi ses?
Ha ses geldi.
Tamam.
Geldi geldi.
Şimdi geçen bir yayında bir tanesi diyor ki kangalın ana rengi bozdur. O da koyundan, şimdi koyundan aynı renkmiş.
Aynen. Doğru. He.
Kurt koyundan şeyi köpeğe seçemiyormuş. Şimdi senin şimdi bu boz renkli köpekler genelde koyundan beraber mi yayılıyor abi?
Ya ne alaka işte millet. Şimdi Ümit yani çoğu boz rengi seviyor. Kimi kırçıl rengi seviyor. Abi ben de diyorum ki boz olsun kırçıl olsun önemli değil. Yüreği olsun. Kurda gitsin. Kurtçul olsun isterim ben.
Tabii.
Benim için ben renk seçmem. Boz da olur, kırçıl da olur, sarı da olur. Mesela olur burunlarında mesela sarı renkte olur. Kırmızı, sarı, karabaş olur. Yani ne bileyim renk önemli. Benim için renge ben takılmam ama
Mor, mor olur.
bazı arkadaşların şeyi o. Diyor ki mesela boz olsun.
Ya abi şimdi kendi şöyle söyleyeyim Hüsnü abi.
Heh,
Ya kendin boz kangalın boz olanını sevebilirsin ama bunu kangal köpeğe boz olmazsa olmaz diyemezsin.
aynen. Yok diyemem. Ya ben de severim. Mesela boz köpeği ben de severim. Boz, karabaş şöyle. Simit kuyruk ben de severim ama ya arkadaşım yani illa ki ben bozu seviyorum diye kangal da boz, boz olacak diye bir şey yok. Kırçılı da var, sarısı da var, alası da var. Yani bunu kabul edeceksin ama tabii ki ha, ben de boz da var, kırçıl da var.
Yani yeter ki yürek olsun. Önemli olan yani rengine takılmak. Önemli olan kurtçuluğu.
Zaten kurt köpeğin rengini değil yüreğini seçiyor.
Evet.
Yürekli köpeğin olduğu yere gelmiyor kurt.
<laughs> Ya işte demiyorum ki vallahi bu internet.
Peki abi, Hüsnü abi, sürünün dışında gezen köpek mi iyi?
Evet.
Koyundan ayrılmayan köpek mi iyi?
Benim için gezen köpek iyi. Şimdi köpek gezerse sana diyorum köpek kendi mıntıkasını sürekli gezerse sen o mıntıkaya kurt giremez. Köpeğe koyunu bırakmaz. Koyunun yanından ayrılmaz. O sürüye kurt çok gelir. Ha, köpek koyun vermeyebilir kurda ama gezen köpek benim için daha iyidir. Ben gezen köpeğe tercih ederim. Gezmeyen köpeği sevmem ben. Köpek gezecek.
Aynen öyle.
Mesela bir sürü o mıntıkaya ne kadar dere var, depe var, dağ var. Oraya gezecek ki kurt bunu gördüğü zaman zaten diyor ki ya bu köpek buralarda dolaşıyor. Ben buraya gelmeyeyim, yaklaşmayayım diyor. Ama sürünün dibinden ayrılmayan köpek o sürüye kurt çok gelir. Ha, köpek vermez kurda koyunu ama <coughs> sonuçta gelir.
Peki işte ya kurt,
Ama benim için gezen köpek daha iyi.
ya işte o zaman şöyle bir şey var biliyor musun abi? Hani kurt koyuna geldikten sonra köpeğin kurdu yıkmasının da bir anlamı yok.
Evet, tabii canım. Ya köpek gezecek, gezecek. Ya şimdi kurt dediğin bir hırsız. Bu hayvan. Yani köpek gezer, sürünün yanında da ayrılmaz. İlla ki köpek kurtçul değil. Koyun kurda vermeyecek diye bir şey yok. İlla ki oluyor. Yani nasıl diyeyim? Köpek kurda eşit oluyor, köpek geçip gidiyor. Kurt arkadan gelip alıyor veyahut da bir koyun hasta falan oluyor. Geride kalıyor. Sen geçip gidiyorsun, kurt sonra gelip onu yiyor. Ne diyeyim ya kurtçul köpeği vardı da işte koyunu kurt yedi. La o koyun orada hastalanmış kalmış zaten. Veyahut da bir ayağı taşa gidiyor, çoban görmüyor. Veyahut da çalıya takılıyor, çoban görmüyor. Koyun orada kalıyor. Kurt gelip sonradan onu yer tamam o kurtçul köpeği bile ki. Ya köpek o anda orada mıydı koyun yerken? Yok. Ama işte milletin ağzı torba der ki Ümit tutar da böyle bağlayasın, sesini kesesin. Öyle bir şey yok.
Ya abi şimdi
Herkes kendine aklındaki fikrini de söyler. Yani
bakıyorum yayın açılıyor abi. Şimdi yayınlar açılıyor.
evet,
Bakıyorum ya hayatında çoğu köpeği bilmiyor, görmemiş, ezbere köpek tarif ediyor, köpek anlatıyor veya yaşamamış. Şimdi ben kangal köpeğini senin kadar bilme şansım, imkanım var mı ya? Ben 15 yıldır bir fiil kangal köpeğinin içindeyim. Üretiyorum.
evet,
Sürekli hani sürülerde de benim köpeklerim var çalışıyor.
evet,
Verdiğimiz köpekler. Ama şimdi ben kendi köpeğimi dahi O köpekle beraber davaraya çoban kadar tanıma şansım var mı benim?
Ya, ya Ümit köpeğe şimdi ne kadar mesela sen de şu anda götürdüğün çok güzel bir dişi var. Fiziğiyle, kuyruk tipiyle, her yönüyle 10 numara değil mi? 10 numara bir dişi. Şimdi gerçekten kusursuz bir dişi.
Evet.
Ben ona vallahi ben diyorum ki benim gözümde şu anda o sıfır. Niye sıfır? Ben onu denemeden, sürüye götürmeden, onun bileyim anası da babası da kurtçul.
Aynen.
Ha, %80 o dişi kurtçuldur ama denemeden, gözünle görmeden kurtçul demem ben.
Aynen öyle abi. Ya çünkü
Ya şimdi götüreceksin, arazide deneyeceksin. Yani bizim burada bir laf vardır. Çalım tavşan avlamaz. Ya köpeğe bir deneyeceksin. Araziye götüreceksin, sürüye götüreceksin. Ha, fizik olarak, tip olarak sendeki dişi 10 numara. Hiçbir kusuru yok.
şu an Türkiye'de o dişiyi tutacak kalitede çok zor hayvan var. Çok nadir çıkar o.
Ama şimdi sen kalkar da benim bu dişi kurtçul dersen sen de yalan söylüyorsun Ümit.
Tabii. Ya şimdi bunun bak anası, şimdi anası bunun kaç defa kurt çıktı abi o dişinin?
Ha, ha, bak onun anası benim burada yıktı. Aha gitti Mancılık'ta da yıktı. Yani o dişi 3 yaşında mı falan ne iki tane kurt yıktı. Ama şimdi ha kurtçulluk soydan gelir bak.
Evet. Peki babasının kaç kurdu var abi?
Bunu kabul edeceksin.
Şimdi bak o köpeğin babasının kaç kurdu var?
Kurtçulluk soydan gelir.
Şimdi arkadaşlar bir şeye geleceğiz bak.
Evet, itin soyun.
İşte bak bir konuya geleceğiz. Şimdi bu dişinin babası kurt çıktı mı abi defalarca?
Abi canım yıktı kaç tane yıktı hem de.
Yıktı. Kendi de yıktı. Bak şimdi.
He.
Peki bendeki dişinin babası kaç tane kurt çıkmıştır Maras?
Ya maraz kaç tane herhalde 3-4 tane oldu o itin kurt çıkması. Kaç tane kurtlar boğdu, kaç sefer kurt boğdu o iti.
Bak arkadaşlar bak.
Kurt boğdu iti yani.
Köpeklerin 7 sülalesi kurtçul. Bak köpeklerin 7 sülalesi kurtçul bu köpeklerin.
He,
Çünkü çok geçmişlerini de biz iyi biliyoruz.
aynen.
Bir tarafın anne tarafınınkini Hüsnü abi çok iyi bilir. Baba tarafınınkini ben de bilirim, Hüsnü abi de bilir. Çünkü aynı köpeklerden var. Bakın bu kadar kurtçul bir soy olduğu halde elimizdeki kapımızdaki köpeğe biz kurtçul demeye ağzımız varmıyor.
Bak şimdi
Çünkü dişi davara gitmemiş köpek. Kurdu görmemiş.
he, o dişinin bak o dişinin ebesi mesela sen de şu andaki dişinin ebesi biliyorum bendeydi. O kurt çıktı. Anası da yıktı. Babası da o dişinin yani bu sendeki dişinin yani dedesi de kurt yıktı. Bak anası da kurtçul. Bak o dişi hep soyu komple kurtçul, ben gene de kurtçul demiyorum bak ona.
Aynen öyle abi.
Ya bunu bilemem. Ha şu da bir gerçek, kurtçulluk soydan gelir. Soy takip eder gelir. Yani kurtçul itin tabii ki illa ki %80 soyu kurtçul olur ama gene de sürüye götürüp gözünle görüp denemek lazım. Bizim bizde bir laf vardır.
Aynen öyle.
Kusura bakma. Hani dedi, affedersin bir delikten demiş okluk da çıkar, bokluk da çıkar. Onun için
Peki Hüsnü abi hayatın boyunca İyi kurtçul köpeklerin hatası kusuru olmazsa veya şöyle söyleyeyim, kurtçul demeyeyim de boyunda denenmiş köpeklerin hatası kusuru olmazsa kimse kimseye verdiğine şahit oldun mu abi bugüne kadar?
Vallahi bizim burada hayvan zincirde ölüyor. Kimseye vermiyorlar. Vallahi bağda geberiyor. Ha nasıl olur? Mesela çok samimidir. Ben sürümü, davarımı satarım. Mesela benim kapımda şu anda benim gözümden gözüme inanamıyorum. Biliyorum bir duman diye bir it var. Şurada gebersin kimseye vermem. Ama nedir? Ümit gelir çok samimiyimdir. Götürür. O ayrı. Yalnız buradan ben kusura bakmasın kimse. Arabaya bindirip de İstanbul, Ankara göndermem. Yani bizim burada genel öyle. Kurtçul vallahi kurtçul köpek zincirde bağda ölür kimse kimseye vermez.
Aynen.
Ama şimdi buradan Gürün'den Sivas'tan, Gürün demeyeyim yanlış olmasın. Sivas'tan adam yeni gitmiş işte İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da her nerede bir çiftlik açmış. Baba bir bakayım resmini atıyor. Şey sürüde, aktif sürüde görev yaptı. Kurtçuluğu da aldım geldim. Demek ki adamlar veriyor. Şahsen ben vermem.
Bak arkadaşlar Hüsnü abinin geçenki deminki bahsettiği köpeğe 20 bin lira verdim, vermiyor bana.
Vermem.
Hatır da var. Para da veriyor, vermiyor.
Vermem. Ya şimdi Ümit.
Aklımdan içinden giriyorum, kandırmaya çalışıyorum, kandıramıyorum.
Bak Ümit. Köpek çoktur, çok da iyidir ama kurtçul köpek, kurt çıkan köpek, 100 köpekten ya 10 tane çıkar, 20 vallahi zor ya.
Şimdi Hüsnü abi şeyi soruyorlar. Mesela Hamallı Zoro. Şimdi bu köpek hakkında çok fazla hani ben hani çok fazla kişiden dinlediğim için etrafındaki köylerde çok fazla dostum var.
Evet. Evet. Evet.
Hani köpeği çok dinlediğim için köpeğin ne olduğunu hani canlı görmedim ama anlatanlardan biliyorum.
Evet.
Şimdi bu köpeğe korkak diyorlar, kurttan kaçardı diyorlar. Hani bir sürü köpek hakkında iddia var. Sen bu köpeğe termik santralde çalıştın Hamal'daki.
Aynen. Kardeş bak ben 90,
Canlı bilenlerdensin.
bak sana diyeyim 90, evet, 98, 99, 2000 yılında ben orada çalışıyordum.
Görenlerdensin bu köpeğe.
O köpek de oradaydı. O köpeği canlı çok da gördük ve biz de köpek meraklısıydık. Adamın köpeği. Şimdi Hamallı Zorro gibi benim elimde bir köpek olsun. 20 bin değer, 50 bin lira versinler verirsem şerefsiz. Hamallı Zorro. Ha, bu millet diyor ki vay videosu nerede? Fotoğrafı nerede? La o zaman kameralı telefon neredeydi ya? Şu 51 onlar yeni çıktıydı.
Peki şunu soracağım Hüsnü abi. Hüsnü abi sana şunu sorayım abi bak.
Ha,
Şimdi mesela bendeki birçok iyi köpek resimde videoda göstertmiyor kendini.
evet.
Anlayamıyor. Yani köpek resimde videoda farklı çıkabiliyor. Şimdi Hamallı Zoro'nun piyasadaki dolaşan resimleri de var, videoları da var.
Evet.
Sen izledin mi bunları, gördün mü?
Onları görmedim Ümit. Hamallı Zorro'nun en aktif olduğu zamanlar. Ha, Hamallı Zorro sonra ben ta Barış Çiçek'e geçtiğini de duydum. Bak. Barış Çiçek'e geçtiğini de duydum.
Evet.
Hamallı Zorro'nun zamanında ya kameralı telefon kimde varmış bir desin görün.
Yok telefon değil de çekilmiş videoları da var, resimleri de var.
Ha, o olabilir. Nasıl olabilir? Bak o köpek sonra Barış Çiçek'te olduğunu ben duydum. Ha, Barış Çiçek çekebilir, şey yapabilir. Yalnız Hamallı Zorro'ya kırma diyenler, Hamallı Zorro'ya usul bilenler, yani onu görmemişler, Hamallı Zorro'yu görmemişler ve Hamallı Zorro'nun nasıl bir it olduğunu vallahi bilmiyorlar. Ben ne diyorum bak, o Zorro gibi bir itim olsun 50 bin lira versinler, verirsem şerefsiz. Ya konuşuyorlar işte. Bak Hamallı Zorro'ya ben işte görüyor. O zaman biz genç zamanımızdı. Orada çalışıyorduk. Hamallı Zorro'ya bak bu arada benzeyen köpek ben bir tek bir Barış Çiçek'te Venüs diye bir dişi var. O dişiyi gördüğüm zaman Hamallı Zorro gözümün önüne geliyor. İşte yapısı aynı öyleydi. Şimdi millet görmeden Hamallı Zorro'ya kırma diyor. La sen Hamallı Zorro'yu gördün mü ya? Adamın köpeğini görmeden niye kırma diyorsun? Gerçekten 10 numara köpeği. Neresi kırmaymış?
Evet.
Eğer Zorro kırmaysa vallahi bak internette paylaşılan köpeklerin %90'ı kırma o zaman.
Aynen.
Ya konuşuyorlar işte. Ağız olan konuşuyor. Ya desinler ya.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Vallahi abi.
Vallahi torunu orada bir arkadaş yazmış torunu diye Venüs. Doğrudur arkadaş. Ben ondan sonra yurt dışına gittim bir çalışmaya. Tabii ben sadece Zoro'ya hatta dişi götürüp çekeceğim. Ben çekemedim. Ha. Ben Barış Çiçek'te olduğunu duydum. Ama adamın köpeği kusursuzdu kardeşim. Kim kırma diyenler konuşsun.
Vallahi Hamallı Zoro'yu benim etraftan dinlediğim, anlattığıma baktığım zaman benim elimdeki köpeklerin şu an hepsini toplayayım bir Hamallı Zoro etmez.
Vallahi Zoro güzel bir köpeğiydi. Konuşsunlar. Keşke Zoro gibi şimdi şu memlekette 10 tane köpek olsa.
Benim işte bak mesela Höyüklü Yurt'tan aldığım bir kara vardı Tarıkgil'den, Canergil'den.
Evet.
Mesela şu an benim elimdeki köpeklerin hepsini toplayayım o köpek etmez. Hamallı Zoro ondan da üstün olduğu söyleniyor.
Evet.
Yani şimdi abi şimdi benim elimde arkadaşlar olan köpekler emin olun şu an kimsede yok desem yeridir yani.
Ya şimdi köpekler.
Çünkü sayı kalabalık. Abi yok hani daha iyileri vardır iddia etmiyorum. Ama hani iyi köpek sayı adet olarak da bende çok fazla. Şimdi bakıyorum abi ben bile tutup da köpeklerimin hepsini toplasam o köpekler etmez diyebiliyorsam bugün canlı yaşayan köpeklerimizi. Çünkü biz o köpeklerde göreceğimizi gördük.
Ya şimdi Ümit.
Onlarda bulduğumuzu şu an bulamıyor zaten.
Şimdi bak. Bak şimdi ben Hamalı Zorro'yla koyun yaymadım, sürü yaymadım. Ama Hamalı Zorro'nun olduğu zaman o hamalda hiç yoktuysa 15 sürü koyun vardı. Sürü vardı yani.
Gerçekten sürü çoktu. O kadar orada köpek vardı. Hamal'da bir sürü köpek vardı. Biz niye kalkıp bir tek bir Hamallı Zoro vardı orada değil. Gerçekten oradaki köpeklerin içinde en kral köpek oydu. Ha belki o zaman başka Zoro'dan belki üstün köpekler vardı ama ben gördüğümü diyorum. Hamallı Zoro'yla ben koyun yaymadık. Bir şey yapmadık. Ha şimdiki köpeklerden de bak. Şimdiki elimizdeki işte biliyorsun ya elimiz, senin elindeki köpek, benim elimdeki köpek hep aynıdır. Şu anda maraz var. Benim elimdeki işte erkek dumanıydı, diğer karoydu. Yani ne bileyim bakıyorum. Şimdi Barış Çiçek'in işte arkasından atıyorlar, vay şeylerdir böyledir. Ya Barış Çiçek'in kapıda biliyorsun. Venüs var, Yavuz var. Ya arkadaşlar arkasından at.
Ulan internet senin içine iç içe. Rojan kardeşim aynen öyle.
Sesim geliyor mu?
Ha şimdi geliyor abi.
Sesim geliyor mu lan?
Geliyor geliyor.
İnternette.
Şimdi Rojan benim kıyaslamamdaki maksat ne biliyor musun kardeşim?
He?
Köpeğin
He.
karakteristik özellikleri çok üst seviye. Köpeğin korkak olduğunu iddia ediyorlar. Kurt olmadığını iddia ediyorlar. Ama benim etraftan köpeğe canlı bilen belki 50 tane tanıdığım var. Herkesten dinliyorum ben bu köpeğe. Daha olumsuz hiçbir şeyini duymadım. Hatta Gambergil'le sahiplerinden konuşmayan adamlar bile köpeğe övüyorlar. Şimdi böyle bir durumda şimdi memleketimin köpeğe karalanıyorsa kardeşim ben buna karşı gelirim. Çünkü bak iyi köpek
Vallahi orada bir arkadaş Hamallı, bak Hamallı Zoro şeytanın oğlu diye. Vallahi ben Hamallı Zoro hangisinin oğlu hangisinin dölü bilmiyorum. Ben sadece gördüğümü orada ben o zaman Termik Santral'da çalışıyordum. O zaman hatta Hamallı Zoro'nun yanında bir dişi vardı. Vallahi ufacık bir dişiydi ama 10 numara bir dişiydi. Ufaktı. Ama çok süper bir dişiydi. Hangi köpeğin dölü, hangi köpeğin yavrusu orasını bilmiyorum. Şimdi kalkıp da bilmediğim bir şeye yalan söylemeye gerek yok. Yalnız diyorum ha, Hamalı Zoro'yu kırma diyenler Zoro'yu görmedikleri için kırma diyorlar. Görseler kırma demezler. En son da Barış Çiçek'te olduğunu duydum. Ama Barış Çiçek'ten sonra başka birine gitti mi? Ha, illa ki Barış Çiçek değil mi bak? Ben sadece Barış Çiçek'in Venüs'ü gördüğüm zaman Hamalı Zoro gözümün önüne geliyor. Yani onun dişi işte aynı. Güzel bir köpekti. Ha, ondan üstün illaki köpekler de vardır. Yok diye bir şey yoktur. Bizim elimizdeki olan köpekler de ha ben sürüye götürüyorum. Bazı arkadaşlar kafeste besliyor. Ben sürüye götüreyim. Ümit de çok iyi bilir bunu. Sürüye götürürsem burada gitmeyene de kusura bakmasın. Boşa yel yedirmem. Ha illa bir köpek.
yok canım bizim şöyle öyle bir şimdi şöyle bir durum var şimdi. Arkadaşlar şimdi benim durumum çok zor.
Bak gerçekten hani samimi söylüyorum. Benim şu an kangalcılık yapmam, köpekçilik yapmam o kadar zor ki. Çünkü niye biliyor musunuz? Bakın Sivas bölgesinde Kangal, Gürün, Ulaş bölgesinde iyi kangalları bilen, kurtçuluk köpeği iyi bilen, hatayı affetmeyen adamlarla ben köpek veriyorum. Şimdi bu adamlara köpek taşıttırmak gerçekten zor. Şimdi ben Hüsnü abi gibi köpeği bilen adama köpek beğendirebiliyorsam vallahi ne mutlu bana.
Ya kardeş bu arkadaş diyor ki dumanlar.